Merhaba gençler, nasılsınız? Vay kalecim, nasıl geçti maçlar?
İyi. Bir, bir önceki maçımızda da bir sıfır yendik.
Aldık mı? Tatile girdik. Nasıl dersler? Çok mu ödev var? Neyse bu da işte böyle bir kafa dağıtma olur işte hepimiz için. Nasıl gidiyor gençler?
İyi.
Nasıl geçti maçlar?
İyi.
Kaç maç yaptık? Bir mi iki mi?
Bir.
Bir. Daha var ama ikisi var, üçü var değil mi? Üç tane yapacaksınız. Bu onurla taşınacak forma bu işte bak. Bir Eyüpspor'umuz var, bir de bu var. Çünkü yani Eyüp Sultan çok kadim bir şehir. Kendisi marka zaten ama Eyüpspor onu bambaşka bir yere taşıyor isim olarak. Biz de elimizden gelen desteği imkanlarımız ölçüsünde hem Murat Başkanımız hem Fatih Başkanımız da zaten yapmaya gayret ediyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de zaten bizim yanımızda olduğunuz her fırsatta ifade ediyorsunuz. E bu iş zaten birlik beraberlikle güzel. Çocuklar da Eyüpspor'u en iyi şekilde sahanın içinde temsil ediyorlar. Sahanın dışındaki işleri de biz hallediyoruz.
Devamını katlanarak getireceğiz inşallah, büyüterek getireceğiz.